Merhabalar. E, eliminasyon diyetinden biraz bahsetmek istiyorum. E, özellikle fonksiyonel tıp e, yaklaşımı ile değerlendirdiğimiz hastalarda e, uyguladığımız bir eliminasyon diyet e, süremiz var. E, bu diyet de bu bir zayıflama diyeti değil. Eliminasyon diyeti e, hastalıklarımıza neden olabilecek, e, vücudumuza en alerjen olabilecek bazı besinlerin e, vücudumuzdan bir süre uzaklaştırılması ve bu sırada bağırsaklarımızın onarılması için bir sürenin tamamlanması ve daha sonra da uzaklaştırdığımız bu en alerjen besinleri tekrar vücudumuza tanıtmayla geçen bir süreç eliminasyon diyeti. Yine her hastada uzaklaştırdığımız ya da tekrar tanıtmaya başladığımız yiyecekler hastamıza göre çeşitlendirilmekte ve birçok hastamız bu eliminasyon diyetiyle geçmeyen vücut ağrıları, geçmeyen baş ağrıları, kendini yorgun, güçsüz hissetme gibi çok sık gördüğümüz şikayetlerimizin azaldığını görmekteyiz.